Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karakter çıkarma taktiği deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, kupa yolundan ben arkadaşlar bu kadar kutu biriktirdim. Bu kadar kutu biriktirdim arkadaşlar. Brawl Pass'ten de bu kadar kutu biriktirdim arkadaşlar. yirminci kademeye kadar. üçten yirmiye kadar biriktirdim arkadaşlar. E, arkadaşlar şimdi taktiğe geçelim arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. E, profile tıklıyoruz. Sonra kuru kafanın yanındaki sarı şey yapıyoruz. Sonra ismimizin rengini sarı yapıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Surge'e beş defa tıklıyoruz arkadaşlar. Surge'ün üstüne. beş defa tıkladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya kodu, destek ileticisi kodu adam yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar on elmasımızı alıyoruz. Sonra büyük kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Rosa çıkacak kesin. Veya Süper Ender. Ee, savaş kutusunu açtım, bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açıyorum. İnşallah bir şey çıkar, çıkmadı. Keşke bir efsane çıksa. elli altını aldım, bir şey çıkmadı. Ay bir şey çıkmadı diyorum. Büyük kutuyu açtım, bir şey çıkmadı. Ay savaş kutusunu açtım, bir şey çıkmadı. Savaş kutusunu açtım, bir şey çıkmadı. Arkadaşlar ilk savaş kutularını açıyorum ki oran yükselsin. Savaş kutusunu açıyorum, bir şey çıkmadı. Ama bu kadar az savaş kutusundan oran yükselmez arkadaşlar. on elmasımızı aldık arkadaşlar. elli altınımızı da aldık. Şimdi büyük kutuları açmaya başlayalım arkadaşlar. Başka bir şey yok burada. Büyük kutu. Ama arkadaşlar ilk bir orana bakalım. Ay elim çarptı yanlışlıkla. Evet, oran, oranımız böyle arkadaşlar. Neyse çıkalım hemen. Şimdi büyük kutuyu açıyoruz. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Büyük kutuyu açıyoruz. Bir şey çıkıyor arkadaşlar ve çıkacak kesin Rosa. Daryl çıktı. Şaşırttı. Rosa yerine Daryl. Güzel. Büyük kutuyu açtım, bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Yine büyük kutuyu açıyorum. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yine büyük kutuyu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Şimdi arkadaşlar buradaki mega kutuyu açıyorum. beş yazdı. Ya var ya öbür kutu büyük mega kutudan da beş yazarsa var ya Supercell Allah cezanı versin. Ama Rosa var yani altı yazar. altı yazdı. Bakalım ne çıkacak. Kesin Rosa çıkacak. Kesin Rosa çıkacak arkadaşlar. Kesin. Aa, Rosa çıktı. Bir an Crow gibi geldi arkadaşlar. <laughs> Neyse. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki ödülleri almayı unutmuşum. Onları toplayalım.
Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Jessie'yi alalım buradan. Arkadaşlar elli altınımızı alalım. E, bunu Jessie'ye vereceğim arkadaşlar. Büyük kutuyu açtım. Bir şey çıkmadı ya. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi otuz elmasımız var arkadaşlar. Bunda ne yapabiliriz? Rosa ile Jessie bir de Daryl çıkarttık arkadaşlar. E, tam tamına üç tane karakter çıkarmış olduk. E, arkadaşlar dükkanda kostüm yok. O zaman ben de buradan e, arkadaşlar ne yapsam büyük kutu açıyorum. Açtım. Bir şey çıkacak mı? Çıkabilir. Aa, bir şey geliyor arkadaşlar. Ne gelecek? Max çıktı. Max çıktı arkadaşlar. Lan nasıl Max çıktı? Taktik yüzde yüz işe yarıyor arkadaşlar. Max çıkarttım. Max çıktı arkadaşlar. Nasıl oluyor ya? S S alırım ben bunu. <laughs> Lan altı yüz elli dört kupada Max çıkarttım arkadaşlar bu taktikle. Görüyorsunuz taktik yüzde yüz işe yarıyor. Ama bayağı kutu biriktirmeniz lazım birazcık. yirmi, otuz, yirmi, yirmi bir kutu falan biriktirmeniz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar oldu be, taktik taktiğim işe yaradı. Gördüğünüz gibi Max çıkarttım arkadaşlar. Siz de bu taktiği denemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.